Dut yaprağı ne zaman toplanır? Dut yaprağı nasıl kurutulur? Dut yaprağı, dut mevsiminin ağacının yaprağıdır ve saymakla bitmeyen faydaları vardır. Özellikle son dönemde faydalarıyla ön plana çıkan dut yaprağının geleneksel tıpta kullanımı yüzyıllar öncesine kadar uzanmakta. Dut yaprağını kullanmak isteyen insanların aklında bununla ilgili pek çok soru var. Bu sorular arasında dut yaprağı ne zaman toplanır, dut yaprağı nasıl kurutulur gibi sorular bulunmakta. Sağlığa olan faydaları saymakla bitmeyen dut yaprağı yüzyıllardır geleneksel tıp içerisinde sıkça karşımıza çıkmakta. Dut yaprağını toplamak isteyenler içinse en iyi zaman yaz ayları. Yaz aylarında toplanan bu yaprağı kurutmak içinse kuru gölge bir yere sermek gerekli. Faydaları bitmek bilmeyen dut yaprağı, dut meyvesinin ağacının yaprağı. Bu yaprak C vitamini, çinko, kalsiyum ve fosfor bakımından oldukça zengin. Dut tüketimi Mayıs aylarından itibaren başlamakta. Dut yaprakları yaz aylarında olur. Mayıs ve Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında dut yaprağını toplayabilirsiniz. Yani meyvesini toplamaya başladığınız zamandan itibaren ağacın yapraklarını da toplayabilirsiniz. İçerisinde pek çok vitamin ve mineral bulunan bu yaprak Mayıs, Ağustos aylarında toplandıktan sonra evinizde ya da dışarıda gölge bir alana sererek kurutabilirsiniz. Kurutma sırasında yaprakların tek tek ve özenle dizilmesi çok önemli. Üst üste gelen yapraklar iyi kurumayabilir ya da çürüyebilir. Tek sıra olarak dizdiğimiz dut yapraklarını direkt güneş ışığı altında da kurutmamak gerekiyor. Direkt güneş ışığına maruz kalmaları vitamin ve renk kaybına neden olacaktır. Çayı nasıl yapılır? Yapılan deneylere göre zayıflama etkisi bulunan dut yaprağı çayını yapabilmek şu malzemelerle mümkün olacaktır. 1 bardak su, 3 adet dut yaprağı. Öncelikle bir bardak suyu ısıtınız. Kaynamadan birkaç dakika önce suyu ocaktan almanız gerekiyor. Ardından bu ısınmış suyun içerisine dut yapraklarını atın. Daha sonra 5-6 dakika dut yapraklarının demlenmesini bekleyin. Sonrasında dut çayınızı afiyetle içebilirsiniz. Dilerseniz tatlandırmak amacıyla içerisine bal ekleyebilirsiniz. Aynı gün içerisinde 2 bardaktan fazla tüketmemeye dikkat ediniz. İçerisinde pek çok vitamin ve mineral bulunan, doğal bileşenler bulunan dut yaprağının vücuda bilinen bir yan etkisi yoktur. Fakat şeker hastasıysanız ve bununla ilgili bir ilaç kullanıyorsanız bu ilaçla ve hastalıkla bir etkileşim meydana gelebilir ve bu nedenle dut yaprağını kullanmadan evvel doktorunuza danışmanızda fayda vardır. Bunlara ek olarak hamileler ve emzirenler de kullanmadan önce doktorlarına danışmalıdırlar. Dut yaprağı nasıl saklanır? Anlattığımız yöntemle kurutmuş olduğunuz dut yapraklarını direkt güneş ışığından uzak, serin ve rutubetsiz bir ortamda saklamanız gerekiyor. Mümkünse hava almayacak şekilde saklamanız önerilir. Buzdolabında saklamanıza gerek yoktur.